Günaydın. Tarih yirmi Ocak iki bin yirmi dört. Soğuk ve yağmurlu bir cumartesi sabahı. Saatler sekiz otuz beş falan civarları. Nereye gidiyoruz? Honda Gelişim Merkezi Seviye iki eğitimine götürüyorum ilkimi. Velisi olarak. Ee, hava çok kötü. Müthiş kötü. Ama yapacak bir şey yok. Saatler sıfır dokuz sıfır üç. Honda'ya geldik. Evet, kahvesiyle birlikte eğitime geldi. Honda'yı şu konu için tebrik ediyorum. Dört tane burada görebildiğimiz sokak hayvanları için kulübe ve kaliteli malzemeden yapılmış. Burası Honda'nın, ee, biliyorsunuz off-road sürüş eğitimini gerçekleştirdiği yer. Şimdi içeri geçiyoruz. Sabah eğitimden yarım saat önce geliyorsunuz. Sandviç, kahve ve çayımız var. Honda Gelişim Merkezi eğitimin ikinci günü için tekrar geldik. Bugün yağış yok, yağmur yok ama müthiş bir kuru soğuk var. Hava altı yedi derece bandında. Arkadaşlar için hiç kolay olmayacak bir gün daha.
Ne oldu?
Olsun, çok soğuk mola. <laughs> Çok soğuk. Gel gel.
İki gün boyunca Honda Gelişim Merkezi'nde başta Selim Hoca olmak üzere bize destek olan, yardımcı olan, bilgi ve birikimlerini aktaran tüm hocalarımıza, orada çalışan tüm Honda personeline, kedisine ve köpeğine, herkese çok teşekkür ediyoruz. Çok keyifli bir iki gündü. Ee, seviye ikiyi İlkim gayet güzel bir şekilde tamamladı. Seviye üç için e, İlkim'le birlikte gideceğiz havalar düzeldiğinde. Herkesi Honda Gelişim Merkezi'nde bu eğitime almaya davet ediyorum ve öneriyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Eğitim şart. Bana bir şey olmaz. Ben gayet sürüyorum demeyin. Elbet size de katacak bir şeyler olacaktır eğitimlerin. Muhakkak bir gözden geçirin, bir fikir alın. Gidin, parkur görün, hocalarla konuşun. Ondan sonra zaten kendiniz evet kayıt olmalıyım diyeceksiniz.